Antalya Büyükşehir Belediyesi koronavirüs tedbirleri kapsamında yaklaşan Ramazan ayı nedeniyle vatandaşların sağlıklı bir ortamda ibadetlerini yerine getirebilmeleri için camilerde halı temizliği ve dezenfekte çalışmalarına devam ediyor.
Kullanılan dezenfekte ürünleri biyosidal sertifikalı personel tarafından profesyonel bir şekilde yapılıyor. Halı yıkama ise özel ekip tarafından özel halı şampuanı ve gül suyu ile özenli bir şekilde cami içinde gerçekleştiriliyor. Çalışmalarına Muratpaşa Camii'nde başlayan Büyükşehir Belediyesi ekipleri kent genelinde ve 19 ilçede temizlik ve dezenfekte çalışmalarını sürdürecek.